İlk topladık.
Hmm, biraz daha toplayalım mı yoksa başka meyveler toplayalım mı?
Başka meyveli.
Hadi gel gezelim bağda. Hangi meyveleri toplayabiliriz? Kapatır mısın sepetimizi? Tamam. Teşekkür ederim.
Ben
Birisinden sen tut, birisinden ben. Tamam, gel. Hadi yürü bakalım. Hoppa.
gidiyoruz.
Hı.
Orada böğürtlen de vardı. Keşke biraz da böğürtlen toplasaydık.
Aa, böğürtlen toplayalım mı? Şurada da elma var.
En son toplayalım.
Aynen.
Şimdi biraz fındık toplamaya ne dersiniz?
Evet.
Evet, fındık toplayalım.
O zaman fındık ağacına gidelim.
O zaman şimdi karşına gidelim.
Peki. Tamam. Olur.
Oo, fındık ağacı burada işte, geldik.
Aa, bak şu karşıdaki fındık ağacı.
Hadi. Evet.
Burası eski bir ev.
Oraya anne.
Oy. Fındıkları görüyor musun? Yaprakların arasında gizlendiler. Onları bulmamız lazım. Bak şimdi. Ee, neredesiniz? Ah, buldum işte bak. Gizlenmiş buraya bir tane. Alayım mı?
Aa.
Hadi koy bunu sepetimize, birazdan taşla kırıp yiyelim. Alır mısın? Hmm, başka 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 başka. Önüne dikkat et, tamam mı? Taşlara dikkatli bas.
Ki, kimin ki bağlıyor?
Yan tarafta bir köpek olmalı. Ne kadar havlıyor komşumuzun köpeği. Biraz yaramaz bir köpek galiba. Uf, uf.
Fındıkları toplamışlar gibi geldi bana.
Bana da. Birisi gelip bizim fındıklarımızı toplamış.
Orada.
Hadi gelin diğer ağaçlara da bakalım.
Başka hangi meyveler toplayabiliriz acaba? Hadi dikkatli bir şekilde geç buradan ya. İn aşağıya. Şimdi çık yukarı. Evet.
Oo, bu dikenli, dikkatli olun.
Açtım. Yürü bakalım.
Basamağa dikkat.
Oradan gittim ben. Daha çıkamadım.
Aa, bir ayva ağacı buldum.
Oley!
Ayvalara bakın ama bu daha olmamış. Bunun olması için biraz daha zaman ister. Şurada da bir tane erik ağacı var.
Aa, sarı erik. Bakalım.
Ama bunun da vakti geçmiş.
Yedim. Yedim anne.
Yiyelim mi? Bir bakalım.
Erkime koy. Yürüyeceğim ama.
Ama çekirdeği var, dikkatli ye. Bekle şimdi burada sana bir tane kopartayım. Al bakalım. Çekirdeğine dikkat et, tamam mı?
Hadi gelin diğer ağaçlara da bakalım.
Şunu tutayım ben. Çekirdeğini sakın yutma. Çıkar. Ve bana göster lütfen, tamam mı?
Aa, burada bir tane kırmızı değişik yabani bir bitki var ve bunun meyvesinin ismi neydi Irmak?
İn aşağıya. Alıç mıydı?
Ben de hatırlayamadım.
Başka meyveleri yerinde bakalım. Başka meyveli. Oradan oraya gidelim.
Peki.
Oradan oraya gidiyoruz. O büyükler.
Sonra ne tarafa gidelim Kutan?
No, no, or, orada ne varmış? Bakayım mısın?
Ne?
Bakayım mısın anne?
Kutan sen bizim liderimizsin, tamam mı?
Bakayım mısın oradan? Bakayım mısın orada ne var?
Aa, ne ağacı o, ne ağacı?
Aa, Peri orada kaldı. Peri sanırım bize sesleniyor. Peri! Buradayız.
Gel kızım, peri peri peri.
Gel buraya Peri.
Bakar mısın, bu ne ağacı?
Onda o
Ne, ne meyvesi?
İma.
O zaman bu bir elma ağacı. Elma ağacı olan burada elma ağacı. Gel gel, peki daha kırmızı onu alalım.
Peri geldi.
Hoş geldin Peri.
Sen kayıp mı oldun Peri? Bizi mi bulamadın?
Evet, bizi bulamadın mı?
Hadi Kutan'ın yanına git.
Yanma kal. İma
Ben şuradaki fındık ağacına bakacağım. Belki bunda fındık kalmıştır.
Tamam.
Yok da var.
Peri arkamızdan gel. Bu bir elma ağacı, bak bu ağacı ya. Bana ver, ben sepete koyayım. Bak şuradan
Peri kaybolma, tamam mı?
Açtım.
Arkadaşlar ben bir tane taş istiyorum. Bir tane fındık buldum deminki ağaçtan. Bunu kırıp içindekini yiyeceğim.
Onu da lak yiyelim ama.
Taşla kıralım. Bir taş bulabilir miyiz buralardan sence?
Ben gördüm, hemen getireyim size. Bekleyin siz beni.
Geliyor annem.
Nereye gitti?
Ders almaya.
Aa, buldun.
Aha bakalım.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Ben yemek istiyorum.
Sen de mi yemek istiyorsun? O zaman topladığın fındıklardan bir tanesini getir kırayım.
Sepetinde oğlum. Evet, o bir fındık. Ecem ablana ver. Soysun o. Sonra da kırsın.
Gel burada soy. Soydun mu?
Yaşasın, iki tane var. Bir tanesini de bana verir misin? Fındıklardan. İki tane fındık varmış elinde. Elinde.
Ver.
Bak.
Bana ver. Ben bunun yarısını böleyim annene. Tut bakalım annesi.
Hoppa. Bak burada da fındık var.
Kutan bunu soyarken onu kırayım ben. Sen onu soya dur Kutan.
Ah, güzel soydun. Aferin.
Ah.
Bu hanginizin?
Bir şey.
Bu kutanı.
O da senin.
Tamam. Ecem ablana ver. Kırsın önce şunu. Ben sana soyayım kabuklarını.
Çok yaşa Peri. Az önce Peri hapşurdu, duydun mu?
Ne oluyor elde?
<laughs> Al bakalım.
Bu da diğer fındık.
Teşekkür ederim.
İdan.
Teşekkür ederim Ecem.
Elma mı topladınız siz?
Daha toplamadım.
Hava kararıyor. Hava kararmadan gitmemiz gerek.
Hadi birkaç tane daha elma topla.
Biraz daha meyve toplayalım, evimize gidelim. Yarın erken gelelim, tamam mı?
Tamam. Bence de.
Bak.
Yarın bir daha gelelim mi Kutan? Meyve toplayalım mı?
Yarın da biraz ceviz toplayalım.
Evet. Bir şey üretiyor bunlar ya. Ay çok değişik bir böcek girdi.
Hani?
Bak.
O bir arı. Böcek değil.
Çıksın diye uğraşıyor.
Gerçi böcekgillerden ama.
Hmm.
Aa!
Hmm.
Tamam.
Arıyı gördün mü?
Nasıl hızlı yaparak uçtu gitti değil mi?
Ben de tutacağım işte.
Tutabiliyor musun?
Yok abi.
Bir tanesini ben tutayım, yardım edeyim sana. Bir tanesini sen tut.
Bir yana gidelim. Bir yana arkandan. Ben
Peri bize yolu göstersin.
bu diyor. Bak bundan elim birazcık.
<laughs> Bundan da alalım mı dalında kurumuş kiraz?
Olur mu?
Tadına bakmak ister misin? Çok güzel.
Onda gerek var ya ama.
Var. Minik bir çekirdeği var. Onu da çıkartabilir misin?
Evet.
Tamam.
Dikkat.
Hı.
Oraya
Tamam. Alacağım sen de ye. Ben de bir tane alayım.
Teşekkürler.
Başka ne yiyelim?
Ç- çekirdeğini çıkarttığını göreyim ama. Ha?
Başka ne yiyelim anne?
Bakalım bahçemizde başka hangi ağaçlar var?
Hadi yürümeye devam edelim.
Hadi tut. Çıktı mı çekirdeği? Aferin. Atalım yere. Gidiyoruz.
Na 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 na. Ben orada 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 oynuyorum.
İnmeyin, o, şurada dikenli bir bitki var.
Ben de. Ben de çıktım.
Şuradan gidelim.
Hadi gidelim.
Dur kutan, ona değme. O dikenli, dikkat et, dikkat et, dikkat et lütfen.
Bak dikenlerine bakar mısın?
Onlar batarsa uf olur.
Çok dikkatli ol.
Açtım.
Teşekkürler.
Açtım.
Teşekkürler. Gel. Önüne dikkat et.
Bu ne?
Toprak.
Ama devam edelim. Anne, al bakalım anne.
Aa, düşme.
Geldim.
Tamam.
Efendim.
Ben dedim. Çok orada.
Korkmadan.
Korkmadan anne. Ha, orada ne varmış ondan yiyelim bize.
Hadi sepetimize koyalım ondan da.
Bir tane varmış.
Hayır, öyle atarsan meyveler hasar görür. Bir tane daha kopar, düzgünce koy. Evet. Aferin.
Yiyeceğim ama.
Yiyecek misin?
Önce
Yıkayıp.
Bakayım.
yıkayalım. Aa, yıkayalım.
Önce yıkayalım. Ha?
Yıkasak daha iyi olur Kutancığım, gel.
Hadi yiyelim anne.
Peki oldu.
Kabağımı yiyelim. Onu yıkamak gerek. Ne yiyelim?
Tamam.
Sana da kopardın mı?
Bir tane daha var. Ay Ecem'e yok. İki tane koparmışsın. Neden üç tane koparmadım? Ben alayım mı?
Hayır, ben yemem zaten.
Ben alayım.
Gelin gidelim.
Gidelim gidelim.
İyi peki gel. Nereye gidelim?
Ondan da yiyelim.
Hadi gelin.
Onun tadına hadi gel. Topladık zaten. Varmış, Ecem yemek istemiyormuş. O yarın geldiğimizde fazla fazla toplarız.
Valla valla gidiyorum. Ben o yüzünden güzeldi. Yiyeceğim.
<laughs>
Sana bırakmayacağım. Sen yer misin?
Ben de yerim ama. Bana da verir misin?
No, evde yerim.
<laughs>
No, evde yerim anne. Tamam mı?
Tamam.
Ay.
O ne?
Nice.
Neden aldın eline?
Hadi onu onu şöyle içeride açacağım.
<laughs> Aa, bakar mısınız? Üzüm olmuş. <gasps> Bak.
Yiyelim. Yiyelim hadi.
Çok Aa, aa.
Güzeller. Yıkamadan yemeyiz kutan. Üzerinde küçük sinek yumurtaları olabilir. Zirai ilaçlar olabilir.
Onu yeme.
Evet, yıkamak için sepetimize koyayım mı?
Koy.
Ay.
Eve gittiğimizde hapır hupur hapır hupur yiyelim.
Daha yok mu, daha yok mu diyelim.
Diyelim.
Düzgünce koyar mısın?
Koyun. Ondan iyi bakalım.
Buyurunuz efendim. Hangisini kopartayım şimdi? Göster.
Orada var. Orada da var.
Bunu da al.
Tamam. Efendim.
Buyurunuz efendim.
Gideriz efendim.
Dikkat.
Efendim.
Başka nerede var? Teşekkür ederim gösterdiğin için. Hoppa.
Efendim. Efendim koyuyoruz.
Evet. Buyurun efendim.
Efendim. Bak orada küçücük varmış.
<laughs>
Bakıyor musun? Sana kedi.
Bana göre mi? Bence sana göre.
Ben de sana kedi.
Neden bana göreymiş ya?
Sen minik babasın. Ne ya?
<laughs> Tamam, bence bu kadar yeter.
Burada da var, burada.
Bugünlük meyvemizi topladık. Artık gidebiliriz.
Burada var, bir daha.
Tamam, yarın da onları toplayalım, tamam mı? Bu kadar topladık zaten.
Tamam.
Arkadaşlara bay bay demek ister misin?
Bye bye arkadaşlar.
Biz ne yaptık onları da anlat. Meyve topladık.